Habertürk'te programı çıkacağımı bilenlerden mesaj almıştım ve söyleyeceğime söz vermiştim. Şu e, ekonomi konuşalım demiştim mutlaka. E, yedi yüz elli bin kamu işçisi. Biz kamu deyince devlet memuru anlıyoruz hep. Bir de işçisi var devletin. Ve çok mağdur durumda olduklarını, örneğin otuz yıllık bir kamu işçisinin yirmi yedi bin lira aldığını ve genel anlamda emeklilerle ilgili tartışmaların, memurlarla ilgili tartışmaların yanında işçilerin, devletin işçilerinin tartışılmadığını söylüyorlar. Üç hakkımız yendi diyorlar. Yani ek zam yapılmadı, temel yükseltme yapılmadı ve yılbaşında o arada yapılan ek, hani e, e, Bağkurları yapılan e, ek süreci içinde bizim emeklerimize yapılmadı diyorlar. Hani bunu ben de söz vermiştim. E, bu dengesizliği Erdoğan da kabul etti. Dedi ki üç bin lira vereceğiz derken emekliye e, bozulan dengeleri de düzeltmeye çalışıyoruz dedi. E, sona denk getirdik ama ben ekonomideki bütün bu konuların e, mutlaka e, seçimi etkileyeceğini düşünüyorum. Teşekkür.